Evet arkadaşlar, bugün videoyla ben karşınızdayım.
Kanka
Arkadaşlar o serverda şu an çok lag var ve
arkadaşlar Alperen şu anda iyice sapıttı.
arkadaşlar <laughs> arabanın üstünde de
Alperen dans ediyor.
arkadaşlar yani videoya böyle başlamak istedim. Yani birazcık biz de disco yapalım. Dur ya Kuzey, ben şuradan
Nereye çıkalım kanki? Oo, alaycı. Alaycı başı.
arkadaşlar Bilge'de kanka ben halay yapıyorum bak.
Alaycı başı Alperen.
<laughs> Çünkü arkadaşlar Bilge'ye dinledim yani. Aa kanka ben geçemedim, benim oyunda sorun oluştu. Beni beklesene. Dur arkadaşlar.
Ha?
Kanka arabadan düştüm. Kanka arabadan düştüm.
Montun kafasında oğlum.
Arkadaşlar Kuzey ya, Kuzey beni bekle. Ya Kuzey kışkırtma yapma.
Bebek tüpün oraya gel.
Geldim geldim.
Bol bir şey. Ha.
O zaman arabam şekil, önümden çekil.
Benim burada araca bin.
Ne?
Arabada mı?
Arabaya mı bineyim?
He.
Bindim. Bini bini. Neyse arabada takla atayım bu ara içindeyken. Hop. Arkadaşlar ben bugün çok enerjiyim ya.
Araba
O kadar çok oyun oynayasım var ki. Hadi Kuzey.
beyler buz patenine geldik. Buz patenine iniyoruz. Bir şey var mı oğlum?
Sen şöyle kanka çok heyecanlıyım yani. Hadi geldik. Ya oğlum ya sen buz pateni işini çok seviyorum.
Bakın da arkadaşlara göstermiyor.
Bakın arkadaşlar biz geri geri yapmayı. Kanka kalp yapacağız. Kalp yapak mı? Bakın kalp yapıyorum. Hop bomba bomba lomba bom. Hiç kalpe benzemiyor. Şimdi Kuzey gel. Kuzey gel. Kuzey gel. Kuzey bir gel. Ya Kuzey ya. Aa arkadaşlar bakın Bilge de gelmiş. Kuzey gelsene.
Bu ne lan bilgi?
Arkadaşlar bakın biz geri geri sürüyoruz. Bilge onu bilmiyor. Ha ha.
Bilgi nasıl çal?
Kanka neredesin, gel.
Robux'um gitti, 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 gitti.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Bilge de geliyor arkadaşlar. Bilge gel. Ya, ay, Bilge tabletten gidince bozma. Tabletten gidince bozma.
Arkadaşlar Bilge'nin bir oyundan çıkması gerekiyor. Özel hata. Şimdi arkadaşlar neredesin Kuzey? Kuzey neredesin? Bismillah. Allah. Kuzey oyunda sıkıntı oldu lan. Yanıma teleport olmam geldim. Kanka gel köprünün altına girelim. Gel. Bak burada gizli bir yer var. Bak. Bak. Kapı gir. Gel. Allah kanka bukta kaldım. Kanka tam da videoya denk geldi. Kanka dur bir bukta kaldım. Hah, hadi. Hadi gidelim şuraya. Ben gördüm. Kuzey burası çok iyi. Aa Bilge geldi. Bilge geldi de o kapıda kaldı. Kanka gel bak. Bu çok iyi saklanma yeri var burada. Kanka burada çok iyi saklanma yeri var. Aa kanka onların onu yapamıyorsun ya. Çok şey olman lazım onun için. Bak ben bunu koyuyorum. Koyabiliyorum bunu.
Koyabiliyor musun?
Ya koyamıyorum. Koyamıyorum.
Şimdi abim geldi, her şeylerimi izleyecek.
Arkadaşlar yani. Arkadaşlar size ilk videomuzda. Arkadaşlar ilk videomuzda anlatmıştım size. Arkadaşlar ilk videomuzda anlatmıştım size. Kuzey neredesin? Kuzey seni kız sandım var.
Bug oluştu, uçtum oğlum ben. Bug oluştu.
Arkadaşlar. Oo kanka nasıl yürüyorsun lan? Arkadaşlar ilk videoda demiştim. Yorumlarımı yazmıştım.
Şey yapmışım ben.
Kuzey. Kuzey sen Roblox'ta üye olmamıştın. Biz bir video çekmiştik. Hatırlıyor musun? Gemi videosu.
Ben şimdi normal koşuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar onu yazmıştım. Kuzey'le Bilge bazen videolar gelecek. Bilge ile çekiyoruz arada bir. Kuzey'le de gelecek videolarımız. Yani bunu da size burada söylemiş olayım. Kuzey sen videoları biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Güzel oluyor. Çok mu iyi çok mu kötü?
Benim
Hı hı. Kanka videolarım güzel mi?
Güzel.
Bakın. Kuzey arkadaşlar beğeniyor.
Gel gel.
Kuzey. Yani videolarım beğendiğin için sağ ol. Ay şunu şuradan geçiyorum.
Kanka oğlum
Milky. O kanka benim hani kedim var ya. Kedim beğeniyor bazen, bazen de gidemiyor, sevmiyor. Lan git hadi.
Benim
Kanka benim kedi sıkıntılı ya. Arkadaşlar benim Kuzey bir susa.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar benim kedi bozuk çıktı. Kuzey gel.
Kanka kapat videoyu ya. Kapat kapat.
Niye videoyu kapatayım lan, ne güzel çekiyoruz. Arkadaşlar.
Hayır oğlum hayır. Kapat ya. Arkadaşlar birazcık film izlerler. Ben de benim telefonumdan oynarım.
Arkadaşlar boş verin. Ya Kuzey çekelim. Arkadaşlar şey, zaten Kuzey pek video çekmek istemiyor. Yani onu ilk videomuzda Kuzey de çok hevesliydi değil mi? İlk sen Onda çok hevesliydi.
Aynen.
Sonra yani bir hevesliliği kaçtı. Yani arkadaşlar yani sizin bunu bilin. Kuzey şey diyeceğim. Neredesin lan? Hı. Bir sana bir şey diyeceğim.
Oğlum beni sal, beni sal. Sal beni.
Salmıyorum. Kanka bak.
Bebek sopa gibi mi?
Bak. Kuzey sırtımdaki o şey var ya, neydi onun adı?
Ne?
Bak işte o kılıçla. Numara dedim. Ben yürümemi değiştireceğim bu arada. Yürümemi değiştireceğim.
Ben şu petiye geçeceğim ya.
Kanka ben değişik bir yürüyüş aldım ama. Değişik. Ya bunun şeyi kötü, bu karakter uçuyordu değil mi? Uçuyordu, bunun animasyonu uçmak. Şunu hiç alma. Kuzey ben bilmediğim yürüyüşleri deniyorum. Aa Kuzey de karakter kalıyor. Ha bu karakteri bozuk.
Abi şimdi bak bak burada bir bug var.
Ne var? Bug mu?
Hı hı.
Kanka.
Gel gel. Burada
Kanka biz kaydıraktan kaymıyoruz biliyor musun? Adopt Me oraya bu kodlama bir şey yapmış. Arkadaşlar size onu göstereyim bir. Arkadaşlar bakın şimdi. Üstten kayınca bizi direkt fırlatacak ama ben bir alttan deneyeyim. Üstten normalde kayabiliyoruz. Bakın alttan Adopt Me oraya kodlama bir şey yapmış. Bak buradan gittiğimizde üste fırlatacak. Arkadaşlar böyle bir yani hata var mı? Kodlama gibi bir şey mi? Bunu bilmiyorum. Onu yorumlara yazarsınız sevinirim. Yorumları açamıyorum ki ben. Onu bilmiyorum işte. Kuzey sallanıyor musun?
Bak tam buraya yanında atlayacağım. Allah atlıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz yani çok değişik oluyor ama. Kuzey yeni ev alayım bugün ya. Yeni bir ev mi alsam? Arkadaşlar yeni bir ev vlog mu olsun? Yani neyse boş ver. Kuzey hadi ya.
Dur şimdi.
Kuzey kalk ya. Boş boş şeyler yapıyoruz. Kanka o arabayı... Kanka ya hadi arabayla. Arabayı şey yap. Ha arkadaşlar bu videosu da çekelim.
Partiye davet ediyorlar. Haydi partiye.
Aa harbi koş. Ben partimi kapatmıştım. Bana hiç parti gelmiyor o yüzden ben bilmiyorum. Hadi Kuzey.
Dur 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 dur. Arabayı alayım.
Aha arabasız olmaz. Hadi sür. Bindim. Arkadaşlar Kuzey'le çok video çekmemiz lazım yani. Şu an Kuzey'le acayip çok video çekmeye çalışacağım. Kuzey sen video çekmeyi seviyorsun ha.
Burası. Kanka burası.
Kanka video çekmeyi seviyor musun?
Hayır.
Sevmiyor musun video çekmeyi? Sevinmez mi ya? Şunları böyle alalım. Bunların yanında herhalde. Arkadaşlar şey diyeceğim. Kuzey senle video çekmeyelim mi bir daha yani? Kuzey şimdi onlar yani şeyi falan bilmiyorlar. Neydi Türklerin adlarını bilmiyorlar ya onlar şey olabilir. Arkadaşlar bu arada
Ne?
Daha fazla Adopt Me videolarını çekmemizi dur Kuzey bir. Arkadaşlar daha fazla Adopt Me videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp bunu bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kuzey sen ne yapıyorsun ya?
Kanka videoyu kapat.
Ya kanka çekin. Oğlum kanka şey. Kanka gel ben bir de senin kendi evime, benim evimde olalım mı? Benim evim. Evim. Benim evimde olalım mı? Benim evim bak bunlardan iki katı ya güzel. İki katı güzel. Bir bunların evine bak. Bunların evine bak unicorn. Biz erkeğiz. Bize unicorn yakışır mı? Düşün yani. Harbi ya. Ya arkadaşlar Kuzey'in evinde bir göstereyim. <laughs> Kuzey yani yerlere. Uzaklara gidelim. Arabam var. Oğlum ne kadar kabasın ya. Oradan atlıyor. Lan arabaya iniyorum. Girdim. Bindim lan.
Tekim.
Petimi de aldım.
Hadi şimdi direkt eve sürüyoruz. Bizim eve. Benim.
Senin evin, Kuzey'in evi. Kanka ya benim evimi gösteririm de. Gidelim mi oraya? Kanka sağa dön.
Gidelim gidelim.
Sağa dön.
Ne?
Sağa dön. Dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz. Oğlum ya anlamadın mı? Geriye git ya. Hiç anlamıyorsun.
<laughs> Kanka.
<laughs> Geriye git.
Biliyor musun?
Kanka gel beni takip et. Beni takip et. Ya oğlum ya hiçbir şeyden anlamıyorsun. Ya Kuzey ya sen harbi çılgınsın. Gel beni takip et. Kuzey ya Allah'ım beni ezecek. Gel. Kanka bak şu kırmızı ev.
Vay.
Bak bu kırmızı ev.
ProAlperenKara.
Evet gel buraya bak. Gel buraya. Gel ya.
Dur arabayı.
Oğlum ya arabayı park edene kadar. Ben de şöyle havalı gözükmek için bir tane hoverboard park edeyim. Kanka bak seçim çekil önümden çekil. Bura benim kral koltuğum. Ya git.
Oh he he.
Ya Allah'ım.
Bu
Gittiği an koltuğa oturdu ya. Ne kadar tembel.
çok tembel bir koltuk.
Oh ben de şöyle oturayım da burada kimse oturmuyor.
Lan yürü git ya.
<laughs> Oğlum sandalyenin içine girdin. Kanka bak gizli geçide gir. Ana.
Kanka ya.
Sen girene kadar.
Sen girer mi?
Girmiyormuş ki. Harbi sen girene kadar. Kabul et. Kabul et.
Ettim lan.
Kanka sana trade atmadım. Bir daha attım.
Ne yaptın?
Aynı şeyi. <laughs>
Go.
Niye yanıma ışınlandın?
Oğlum go diyorum.
Go diyorsun yanıma ışınlanıyorsun işte. Teleport oluyorsun. <laughs> Oğlum sıkıştım.
Bana ne? Umurumda mı?
Şimdi sen sıkış. O işte öyle sıkışırsın. <laughs> Oğlum çünkü ben bebek olayım mı?
Ben
Arkadaşlar dur videoyu bitirelim. Dur videoyu bitirelim. Videoyu bitirelim. Neredesin lan? Arkadaşlar Kuzey kafama bin. Kafama bin. Öyle bitirelim videoyu. Kafama bin. Kafama bin. Üstüme tıkla right de. Kuzey üstüme tıkla right de.
Bu videoyu evimde bitirelim. Hadi Kuzey. Ya kanka. Kanka bak. Üstüme tıkla right de. Ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye. Ben videoda boş kalamadım. Bye bye.